Adam geldi Peygamberimize sordu. Benim babam nerede ey Muhammed dedi. Peygamberimiz dedi ki senin baban ateştedir. Adamın zoruna gidince aleyhissalatu vesselam adamı bir daha çağırdı. Dedi ki inne ebi ve ebake finnar. Benim babam da senin baban da ateştedir. Yani benim babamla senin babanın yerleri ayrı değildir. İkisi de ateştedir. Peki bu biz siyer dersinde hatırlarsanız görmüştük. Bu Abdullah çok ahlaklı, çok temiz, ondan sonra böyle hacını yapan, namazını kılan, kurbanını kesen, infak eden, hacılara su dağıtan bir adamdı bu adam. Niye bu adam ateşe gitti? Çünkü Allah'a şirk koştu. E anlatan kimse yoktu ama kendi fıtratı vardı. Evet, anlatan kimse yoktu ama içinden, vicdanından bir ses ona bu yaptığın yanlıştır diyordu aslında ama o sese kulak vermediğinden ötürü ateşe gitti. İkinci delil de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin annesi Amine ile alakalı. Peygamberimiz Amine'nin bir müşrik olduğunu ve şirkinden ötürü Müslümanlara vaat edilmiş haklardan mahrum olduğunu açıkça ifade etti. Ne dedi? Ben Rabbimden annem için istiğfar talebinde bulundum, bana izin vermedi. Kimler için istiğfar talebinde bulunulmaz? Müşrik olarak ölen ve ebedi cehennemde kalacak olanlar için istiğfar talebinde bulunulmaz. Demek ki Amine yaptıklarının karşılığını Allah katında görecek. Peygamberden biz bunu anladık. Ama kabrini ziyaret etmek istedim. Bana kabrini ziyaret etmem için Allah azze ve celle izin verdi dedi. Ve bu durum peygamberi o kadar üzdü ki hem ağladı hem de çevresinde bulunan sahabelerini ağlattı. Annesinin müşrik olarak ölmesi ve müşrik olarak diriltilecek olması Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok üzdü ama üz, peygamberin üzüntüsü şer'i hakikatleri değiştirmez e, hiçbir zaman. Buna mukabil, bu ikisine mukabil bir de Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl adındaki şahsı görmüştük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun için ne demişti? Ben Zeyd'i cennette tek başına bir ümmet olarak diriltildiğini gördüm demişti. Peki Zeyd kimdi? Zeyd, işte kitabımızda da var olan İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir kıssada sırtını Kabe'nin duvarına yaslayan ve ey Kureyşliler, semadan suyu indiren Allah, yerden otu bitiren Allah, koyunu yaratan Allah, buna rağmen siz bu koyunları götürüp Allah'ın dışındaki putlara putlara kesiyorsunuz. Bunu kimse ona anlatmış mıydı bu bilgiyi? Hayır. Ama fıtrat ve akıl e, bunu gerektirir. O da fıtratının ve aklının peşine düşmüş ve tevhidi tevhidi bulmuştu. Namaz kılmayı bilmezdi, oruç tutmayı bilmezdi, zekat vermeyi bilmezdi, hiçbir şey bilmezdi. Hatta secde ederken o kadar bilgisizdi ki yüzüstü yere uzanırdı böyle. Ya Rabbi ben sana nasıl kulluk edeceğimi bilmiyorum derdi. Daha güzelini bilsem sana o şekilde kulluk ederim derdi Allah azze ve celle. Ama fıtratında var olan tevhide ittiba ettiğinden ötürü Allah onu cennette tek başına bir ümmet olarak diriltti. Demek ki tevhid ve şirk konusunda altı yüz yıllık bir fetret dönemi bile olsa, o dönemdeki en yaygın ahlak cehalet olduğundan ötürü o döneme cahiliye dönemi denmiş bile olsa, Bir insan tevhid ve şirk konusunda muhalefet ederek ölmüş ise o insan mazur değildir. Niçin? Çünkü tevhidin delili kendisiyle beraberdir. Delil nedir? Fıtrat ve misaktır. Evet.